Şu anda. Ve Arefe günü özellikle hiç yani tutamayacaksak ama mutlaka Arefe'yi tutalım. Arefe günü hangi gün muhterem kardeşlerim? Cumartesi günü. Cumartesi günü bütün hazırlıklarımızı tamamlayalım. Kurban alışverişlerimizi bitirelim. Bayramlık alışverişlerimizi bitirelim. O günü kendimize saklayalım. O gün kendimize ayıralım, dinlenelim. Yani gönlümüzü dinlendirelim. Uyuyalım demiyorum yani. Beden zaten dinlenmiş sabahtan akşama kadar. Ama şu gönlümüzü şu dünya meşgalelerinden kurtararak, kalp huzuru sağlayarak o gün Arafat'ta hacılar Arafat'a çıktılar. Cumartesi günü öğlen vakti Arafat meydanı sanki mahşer meydanı. Milyonlarca hacı şimdi orada el açıp gözyaşı döküp Allah'tan istiğfar talep ediyorlar. Ya Rabbi şol şol diyarlardan, uzak uzak diyarlardan koptuk geldik. Saçımız sakalımız toprağımız toprağa bulaştı. Elimizi açtık, boynumuzu büktük, huzurunda toplandık. Ya Rabbi ne olursun bizleri bağışla, günahlarımızı affeyle. Gafil olmayalım ya. Adamlar orada yalvarıyorlar, cennetini kazanıyor. Biz burada gaflet halinde alışveriş peşine koşuyoruz. Kurban peşine koşuyoruz. Trafikte bir karmaşa. Değil mi? Dedikodu, gıybet, bir telaş, bir gürültü, bir patırtı. Aman. Men meleke fihi sem'ahu ve basarahu ve lisanuhu. Kim Arafa günü gözünü, kulağını, dilini haramdan, kalbini Allah'tan meşgul edecek her şeyden gözünü, kulağını, dilini koruyabilirse onları da Allah affedecek diyor Peygamber Efendimiz. Affedecek diyor. O umumi affın içine, Arafat'taki umumi affın içine biz de girebiliriz. Oruç tutarak o gün evden camiye, camiden eve. Öğleni camide, ikindiyi cami. Zaten tatil, Arefe günü. Yani böyle kahvelerde, pazarlıklarda, alışverişlerde o günümüzü heba etmeyelim. İnsan bilinçli bir şekilde hareket etmemiz lazım. Mutlaka Allah ilk önce bana sonra da size, hepimize o gün cumartesi günü oruçlu olabilmeyi nasip eylesin. Ben bu kadar dua edebiliyorum. Gerisi sizde yani. Ben duamı yaptım. Muhterem kardeşlerim bak. Yani Arefe günü affolunmak var ya. Yani hayatımızda belki de hac nasip olmayacak bize. Allah bilir yani. Paran olur, yazılırsın, gidemiyorsun. Şimdi şeyle, kurayla gidiliyor. Paran var ama gidemiyorsun. Kura bekleyeceksin. 15 sene bekliyor adam. Ecel geliyor, vefat ediyor. Ne oldu? Gidemedi. Ama niyetini aldı. Allah kabul eder inşallah. Önemli olan niyete de almak yani. Ama gidemeyebiliriz. Arafat'a çıkıp af dilenmeyebiliriz Allah'tan.
Allah'tan af dilenmek var, evet. Mevla Teala diyor ki, bakın diyor meleklerim, bakın kullarım gelmişler diyor uzak uzak diyarlardan, benden af diliyorlar. Şeytanlar da pusuya yatmışlar diyor Peygamber Efendimiz dağların başlarında. Mahşer yerini seyrediyorlar diyor. Arafa yerini seyrediyor şeytanlar. Acaba sonuç ne? Buradan nasıl bir sonuç çıkacak? Mevla diyor ki meleklerine, kulum diyor bak diyor Arafat'a gelmişler. Mahşer meydanında provalarını yapıyorlar. Benden af diliyorlar. Şahit olun kullarım. Arafat'taki bütün hacıları affettim deyince şeytanlar tepetaklak oluyorlar. Eyvah diyorlar. Elimizdeki diyorlar ganimeti kaçırdık. Bunları biz çevirecektik diyor bizim tarafımıza ama Allah diyor affetti. Allah bir defa affettiği zaman bir insan bir daha bedbaht olmaz. Yani Allah bir insana bir defa merhamet nazarıyla baktığı zaman